Hocam keşke Ankara'da olsaydınız. Ben Ankara'da oldum aslında. Yüksek İhtisas Hastanesi'ne başladım. Ondan sonra Amerika'ya gittim. Yüksek İhtisas Ankara'nın ve Türkiye'nin en değerli kalp damar cerrahisi hastanesidir. Rahmetli Oğuz Taşdemir hocamız bizim hocamızdı. Ondan önce Kemal Beyazıt Hoca vardı. Dünyada da ben Metodist Hastanesi'ne gittim. Michael DeBakey'nin en son asistanlarından biriyim. Yani ben dünyada en iyi kalp damar cerrahı olan Michael DeBakey'nin, Türkiye'de en iyi kalp damar cerrahı olan Kemal Beyazıt ve Oğuz Taşdemir'in asistanları oldum. O nedenle şanslıyımdır bu konuda. Bazen bana tıp öğrencileri sorar, hocam kalp damar cerrahisi yazayım mı? Belki izleyicilerimizden tıp öğrencisi de vardır veya çocuğu tıp oda okuyan vardır. Kalp damar cerrahisi yazayım mı? Çok aşıksanız yazın. Ama hayatınız sıkıntılı olur. Çok zor, tıp zordur. Cerrahi çok daha zordur. Asistanlığı inanılmaz zordur. Gün aşırı nöbetler, hocalarımızın fırçaları, iyi ki fırça çekmişler. Hocalarımızın bizi görevlendirmeleri iyi ki yapmışlar. Allah onlardan razı olsun. Çok eziyet çektik ama sonuçlarını da görüyoruz. Fakat yaparak öğrenilecek bir şey bu. Ben esas ameliyatları, kalp ameliyatı, damar ameliyatları, venöz ameliyatlar, kapak onarımlarını nerede öğrendim biliyor musun? Bak Yüksek İhtisas ve Metodist'te bu işleri yapmama rağmen, en iyi hocalara çalışmama rağmen kendi başıma kaldığımda öğrendim. Nerede kaldım? Bakırköy Sadi Konuk Eğitim Araştırma Hastanesi'ni 2009 yılında kurdum. Tek başıma. Yani kalp cerrahisini. Bir tane uzman arkadaş vardı sağ olsun. O yalnızca varis ameliyatı yapıyordu. İşte biz ona 4. ayda da biz kalp ameliyatları yapmaya başladık ki bilenler bilir ya da benim ahmetakgül.com.tr sitesine girenler medya haberlerine bakabilirler. Bakırköy'de inanılmaz orijinal ameliyatlar yaptık. Türkiye'de ilk robotla kalp ameliyatını üniversiteler ve devlette diyorum, özeli demiyorum. Biz Bakırköy'de yaptık. Üniversite ilk hibrit kalp ameliyatını, yani robotla yapılan, onu da biz yaptık. Daha neler neler. Şimdi o hastam 3 damar tıkalı insan yürüyebilir mi dedi. Eğer 3 damar kalpte tıkalıysa, şimdi bu 3 damar ne zaman tıkalı? Şimdi öyle bir hastam olmuştu benim. Bir tane çok enteresan bir hikaye. Onu da anlatayım, sonra cevap vereyim. Şimdi bir gün eve gittim ben. 2010'larda 11'lerde kalp ameliyatları yapıyoruz. Cumartesi akşam, ama ben bütün yaklaşık 4 sene Bakırköy'ün kampüsünün oralardayım yani, evde oradaydı. Neyse eve gittim. Cumartesi akşamı evimin önünde bir jip durdu. Bu arada da Zeytinburnu, ben Bakırköy'deyim, Zeytinburnu'nda da bir olaylar olmuştu yaklaşık bir hafta önce. Çeçenler işte bir şeyler olmuştu oralarda, hatırlamıyorum. İşte polis baskınları bir şeyler falan vardı gazetede, televizyonda. Şimdi böyle gözleri çekilerden de korkuyoruz yani o sırada. Neyse evimdeyim, oturuyorum, birden müthiş bir fren sesiyle şey geldi.
Bir jip durdu. Tek yönlü benim evin orası. O kadar büyük bir gürültü ve arkasından kornalar. Evde birinci katta benim. Gürültü bana da geldi. Camı şöyle bir araladım. Panjuru. Bir baktım koca bir jip yolun ortasında durdu. Arkada bir sürü araba var. Onlar da korna çalıyor. Allah Allah ne enteresan iş dedim. Niye durduysa bu dedim. 3 tane adam çıktı arabanın içinden. Şoför de çıktı yani. Düşün, birini bırakmıyor yani. Şoför de iniyor. Arabayı biz buraya park ediyoruz diyor. Ne istiyorsanız yapın diyor. Aynen böyle aşağı arkada inanılmaz bir korna var ve üçünün de gözleri çekik. Ya arkadaş bunlar ne yapıyorlar falan, enteresan dedim. Niye park ettiler? Neyse dedim. Televizyon izlemeye devam ederken bir kapı çaldı. Benim kapı. Benim kapı çaldı. Açtım kapıyı. O üç kişi benim kapıda. Sokakta kıyamet kopuyor. Bağıranlar, çağıranlar, yolu niye buraya park ettin, arabayı çek falan. Adamlar hiç umursamıyorlar. Üçü de böyle siyahta giyinmiş abi üçü. Doktor Ahmet Akgül. Dedim ki kim soruyor? Bir kapıyı açtım ama. Tek başımayım. Dediler ki hocam evet biz Sadi Konuk Hastanesi'ne hastamızı yatırdık. Hastamız uçakta kalp krizi geçirdi. O zamanlar Bakırköy'de Yeşilköy Atatürk Havalimanı sivil havacılığa açık. Hep de hastalar bize geliyor. Ondan sonra seni ameliyatı sen yapabilir misin? Çünkü orada yeni kurmuşuz. Ben yapabilirim doğru. Yani bu hava atmak için söylemiyorum. Asistanlarım var. Başka kimse yok. Bir ben varım. Evet yapabiliriz. Bunu ameliyat etmen lazım. Genç bir çocuk ölecek. Şimdi böyle deyince tamam biz her zaman gideriz de insan bir çekiniyor yani. 3 tane gözü çekik. Tamam dedim siz gidin ben arabayla sizi takip edeceğim. Yoldan da çektirmem lazım. Arkada kıyamet kopuyor. Ne oldu? Yok dediler. Seni almadan gitmeyiz. Daha çok anılarım var da onları başka canlı yayında yaparız. Seni almadan gitmeyiz. Tamam ne yapalım? Bir dakika dedim. Telefonu açtım hastaneye. Bizim asistanlara dedim böyle böyle bir hasta var mı? Dediler ki evet var. Ve ameliyatlık hocam sizi bekliyoruz. Tamam dedim doğruymuş haber. Allah'a emanet çıktık biz o üç adamla. O jipe bindik. Herkes de izliyor. Komşular falan da çıkmış. Dediler Ahmet Hoca'yı kaçırıyorlar herhalde. Kimse de bir şikayetçi olmadı. Yani ki herkes bizden demek ki vazgeçmiş. Neyse gittik. Ondan sonra hastaneye girdik. Bir baktım hakikaten genç bir çocuk. 20-25 yaşlarında. Haberi vardır benim yine web sitemde. ahmetakgül.com.tr'de. Hem haberi hem televizyon haberi var. Neyse bu çocuğa ne oldu dedim ya. 3 tane damarı Olmaz yani, 26 yaşındaki çocukta 3 tane damar yırtılamaz. Dediler ki bu vücut geliştirme yapıyor. Ne yapıyor? İşte devamlı protein tozları bilmem ne, vücudu geliştirirken kaslar maslar kalpte büyümüş olabilir. Ameliyata girdik, üçünde ameliyat ettik ve bu durum çok orijinal bir durum olduğu için Annals of Thoracic Surgery dünyanın en büyük kalp damar cerrahisi dergisi var, ona verdim. Onlar yayınladılar. Öyle kolay yayınlamazlar çünkü. Neyse, gazete haberi de oldu falan. Sonra onlarla dost olduk. Bunlar Konya'da yaşıyorlarmış. İşte Kazak bunlar. İşte oradan almışlar benim numaramı falan, bana geldiler. Sonra dost olduk. Hasta da iyidir. Hepsi iyidir. Allah bahtlarını açık etsin. Şimdi niye bu konuyu anlattım? Şimdi konu konuya gelince aklıma anılar geliyor. Şimdi bu kalpte 3 damar tıkanıklığı genç hasta mı, yaşlı hasta mı? Çok önemli. Neden? Şimdi yaşlı hastada 3 damar tıkalı olsa bile yan damarlar kalpte, yani ana yollar tıkalı, E5 tıkalı ama sahil yollarını hep açar kalp. O sahil yolları ve ana yan arterlerden giden kan o kasları beslediği için çalışır kalp. Ağrılar çok az olur. Ve yaşlıların kalp krizlerinde ölüm gençler kadar çok olmaz. Ama genç kalp krizi geçirdiği zaman daha yan damar açık değildir. 3 tane ana damar vardır. E5'i tıkadım, kriz. Trafik gitmez çünkü. Ama yaşlı da zamanla yan yollar açıldığı için trafik devam eder. Bu çok önemli. Bunu aklınıza yazın. Yani o nedenle eğer o hastamın sorusu genç hastada 3 damar tıkalıysa zaten hasta yürüyemez. Ama yaşlı da 3 damar tıkalıysa yan yollar onu idare ettiği için yürüyebilir. Ama çok fazla efor harcamamalıdır. Yani bir futbol maçına çıkmamalıdır. Koşmamalıdır. 40 dakika değil de 15 dakika yürüyebilir. Bakın 40 dakika ilk defa azalttım.